Herkese merhabalar. Bu dersimizde canlılar aleminin dördüncü grubu olan hayvanların sınıflandırılması konusunu işleyeceğiz. Canlılar, mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar olmak üzere dört grupta incelenmektedir. Bu dersimizde hayvanları ele alacağız. Hayvanlar omurgalı ve omurgasız olmak üzere iki şekilde incelenmektedir. Kemik veya kıkırdaktan oluşan iskelet yapısına sahip olan hayvanlara omurgalı hayvanlar, iskelete sahip olmayan hayvanlara ise omurgasız hayvanlar denmektedir. Bir önceki sunumumuzda hayvanlar aleminin omurgalı ve omurgasız olmak üzere iki şekilde incelendiğini söylemiştik. Biz bu dersimizde omurgalı hayvanlar üzerinde duracağız. Omurgalı hayvanlar beş grupta incelenmektedir. Bunlar memeliler, kuşlar, balıklar, sürüngenler ve kurbağalardır. Memeliler bu grubun en gelişmiş canlılarıdır. İlk inceleyeceğimiz tür memeliler. Memeliler çoğunluğu karada yaşayan ama bununla birlikte suda yaşayan türleri barındıran canlılardır. Akciğer solunumu yaparlar. Vücutları genelde kıllarla kaplıdır. Doğ- doğurarak çoğalırlar ve yavrularını sütle beslerler. Burada koymuş olduğum fil, panda, at bu türün örnekleridir. Bunların yanı sıra insan, deve, kedi, fare, zürafa ve aslan gibi türleri de mevcuttur. Kuşlar yaşam alanları çok geniş hayvanlardır. Akciğer solunumu yaparlar, kanatları sayesinde uçabilirler. Ancak deve kuşu, penguen, tavuk ve hindi gibi kuşlar istisna kuşlardır. Bunların uçtukları mesafeler ve uçuş biçimleri sınırlı şekildedir. Vücutları tüylerle kaplıdır, yumurta ile çoğalırlar. Bu türün örnekleri de papağan, akbaba, penguen, bunların yanı sıra da deve kuşu, ördek, baykuş gibi türlere de yer verilebilir. Sıradaki türümüz balıklar. Balıklar tatlı ya da tuzlu sularda yaşarlar. Solungaç solunumu yaparlar. Yüzgeç ve kuyruklarıyla hareket ederler. Vücutları pullarla kaplıdır. Yumurta ile çoğalırlar. Köpek balığı, palyaço balığı gibi balık türleri bu türün örnekleridir. Kurbağalar, göl ve nehir kenarlarında karşılaşırız kurbağalarla. Yaşamlarının bir kısmını suda, bir kısmını da karada geçirirler. Bu nedenle iki yaşamlar olarak da isimlendirilirler. Suda yaşarken solungaç solunumu, aynı balıklar gibi, karaya çıktıklarında akciğer ve deri solunumu yaparlar. Derileri nemli ve kaygandır, yumurta ile çoğalırlar. Yumurtadan yeni çıkan yavrularına da larva yani iribaş denmektedir.
Kurbağa yavrularını incelediğimizde kurbağa yavrularının fizyolojik yapısı e, iki şekildedir. Bir öncelikle büyük bir kafa yapısına sahiptir ki vücudunun geri kalan kısmı da böyle kuyruğa benzer incelen bir yapıya sahiptir. E, bu fizyolojisinde bulunan büyük kafasıyla da iribaş olarak isimlendirilmektedir. Başkalaşım geçiren canlılardır. Semenler ve kurbağalar bu türün en bilinen örnekleridir. Son grubumuz sürüngenler. Büyük bir çoğunluğu karada yaşayan sürüngenlerin suda yaşayan türleri de vardır. Akciğer solunumu yaparlar, sürünerek hareket ederler. Zaten sürüngenler ismini de bu özelliklerinden alırlar. Vücutları sert kemik ya da pullarla kaplıdır. Aynı yılanda olduğu gibi. Yumurta ile çoğalırlar. Bu türünün bilinen örnekleri de timsah, kaplumbağa, yılan. Bunların yanı sıra da kertenkele ve su kaplumbağası örnek olarak verilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.